Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü AVAMİLİ BİRGİVİ dersimizde ve rabi'u la yekunu illa naqisul i'rabi kısmından itibaren okuyacağız. Şimdi bizler şu anda fiili mudarinin i'rabı kısmını okuyoruz. Tabi şöyle düşünebilirsiniz, hani fiili madinin i'rabı ya da fiili emrin i'rabı yok mudur diye. Yoktur. İ'raplanabilen tek fiil fiili mudaridir. Fiili madinin i'rabı olmaz. Zira sadece tek bir hareke üzerine gider. Yani başına ne koyarsanız koyun onun harekesi değişmez. Bunlara mebni ismini veriyoruz. Birazdan da söyleyeceğiz. Sadece fiil mudari i'raplanır. Tabi fiil mudari tamamıyla harekelerle i'raplanmaz. Harekeyle beraber hazf olur. Mesela şu birinci kısımda gördüğümüz gibi burada harekeyle beraber hazf vardı. Bu hazf eğer fiil mudarinin sonu sahih harfse, illetli değilse harekenin hazfi oluyordu. Eğer fiil mudarinin son harfi illetli ise, elif, vav ya illet harfi varsa harekeyle beraber sonun komple hazfiyle oluyordu. Bugünkü dersimizde ise yine fiili mudarinin i'rabını göreceğiz ama hangi çeşit fiili mudari? Hani biz hep önceki derslerde şeyi istisna ediyorduk. Bu harekeyle i'raplanan fiili mudari konusunu okurken sonuna zamirlerin bitiştiği fiili mudarini istisna ediyorduk. Bu dersimizde de işte sonuna zamirlerin bitiştiği fiili mudari nasıl i'raplanacak bunu öğreneceğiz. Evet. Ve rabi'u dördüncü kısım. Şimdi dördüncü kısımdan işaret, bakın biz dedik ki i'rab ya sadece harekelerle olur ya da sadece harflerle olur dedik. Bu sadece hareke ve sadece harfle i'raplanma ismi hastı. Ya da dedik ki harekeyle beraber hazf, bu zaten fiile has, ya da harf ile beraber hazf ile i'raplanır. Biz bir önceki dersimizde ve thalisu derken harekeyle beraber hazfı gördük. Ki zira fiil-i mudari sonuna hiçbir zamir bitişmemişse rafesi damme ile oluyor. Bakın damme harekesiyle. Nasb haletinde sonuna bir fetha alıyor. Cezm haletinde ise ya hareke hazf oluyor ya da sondaki harf komple hazf oluyor. Bu üçüncü kısımda bir önceki derste. Şimdiki bu derste ise şurayı okuyacağız. Yani dördüncü kısım. Yani bil hurufi ma'al hazfi. Harf ile i'raplanma fakat harfle beraber hazf da var. Şimdi ise bunu göreceğiz. Evet. Musannif diyor ki ve rabi dördüncüsü, dördüncü kısım. Yani el i'rabu bil hurufi ma'al hazfi. Bu parantez cümlesinde gördüğümüz gibi harfler hazfla beraber harf ile i'raplanma. Bu kısımda la yekunu olmaz illa nakisul i'rabi. Ancak nakıs bir şekilde i'raplanır. Şimdi biz bir önceki dersimizde Hareke ile beraber hazf ile iraplananların kesinlikle nakıs iraplanmayıp sürekli tam iraplandığını söyledik ki bu da mesela nakıs irap zaten 3 haletin ikisinde tek bir alamet olmasıydı. Biz her iki çeşit fiil mudarimizde de gördük ki bu şekil bir durum yok. Yani 3 halette 3 farklı alamet geliyor. Mesela rafesi dame, nasbesi fetha ile oluyor. Cezimde yine bambaşka bir alamet. Yani sonun hazfi ile oluyordu. Ama burada göreceğimiz fiili mudari kalıbımızda ise tam tersi. Yani 3 halette 3 farklı alamet almayacak. Bilakis 3 haletin ikisinde tek bir alamet almış olacak. Şimdi bunu okuyacağız. Evet. Demek ki harf ile beraber hazf, daha doğrusu hazf ile beraber harf ile iraplanan kelimemiz hangisidir? Ve huve fi'lul mudari'u. O fiili mudaridir. Ama hangi çeşit fiili mudari? Bir sürü çeşit fiili mudari var. Ellezî, o fiili mudari ki yettasilu, ona bitişmiş, yani yettasilu bi ahirihi, sonuna bitişmiş damirun, bir zamir bitişmiş. O zamir de gayru nuni, nunun dışında. Nun ise cem'i müennes nunudur. Cem'i müennes nunu dışındaki fiili mudariye bir zamir bitiştiğinde bu fiili mudarimiz nakıs bir şekilde hazf ile beraber harf ile iraplanır. Evet. Peki bu şekil olan fiili mudarimiz, yani sonuna zamir bitişen fiili mudarimiz ki bu zamirden kasıt mesela tesniye eliflerini alan fiili mudariler. Yensurani, tensurani gibi. Ya da cemaat vavını alan fiili mudariler. Yensurune ve tensurune gibi. Ya da müennes muhataba, yani hem müennes kalıbında olup müfred müennes muhataba kalıbında olan fiili mudarimiz, yani tensurine, orada ya zamirini alan. Bu fiili mudarilerimiz nasıl iraplanırlar? Ferefuhu, rafeleri bin nuni, nun ile olur. Sonlarındaki nun harfinin sabit kalması bunların refinin alametidir. Ve nasbuhu ve cezmu. Bakın iki halette nasb ve cezm haleti ise bihazfihima, o nunun hazfi ile olur. Nun harfinin hazfi ile olur. Evet. Şimdi burada gördüğümüz gibi fiili mudari sonuna bu bahsettiğimiz zamirler bitişirse ki zaten bu da 5 kalıptadır. 5 tane fiil kalıbında. Bakın burayı ezberleyin. Yensurani, tensurani. Yensurune, tensurune, bir de tensurine. Bu kalıplarımız sonlarına zamir alırlar. Ya tesniye zamiri ya cem vavı veyahut da muhatap, yani müennes muhatabaya delalet eden ya harfini alırlar. Bunlar sonlarındaki nun ile iraplanıyorlar.
Eğer bunun sabitse bu kelimeler merfu olmuş oluyor. Eğer bunun gitmişse bu kelimeler ya mensup ya da cezm alameti olarak gelmiş oluyor. Şimdi örnekle daha iyi anlayalım inşallah. Nahu el evliyâ'u vel ulemâ'u yeşfe'âni yevmel kıyameti fenercu en yeşfe'a ve lem yu'ride anna. Diyor ki el evliyâ'u, Allah subhanahu ve teala'nın evliya kulları, vel ulema ve alimler, yeşfe'ani, her ikisi de şefaat ederler. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Fenercu, biz ümit ediyoruz en yeşfa'a, o her ikisinin de şefaat etmelerini, ve lem yu'ride anne, bizlerden yüz çevirmemelerini ümit ediyoruz. Şimdi bakın. Yeşfa'a fiili mudarisine tesniye elifi bitişmiş. Bakın burada bir tesniye elifi var. Normalde yeşfa'udur. Tesniye elifi bitişinde yeşfa'ani oluyor. Peki bunun neyin alameti? Bunun ref'in alametidir kardeşler. Çünkü biz biliyoruz ki fiil mudarinin başında nasb edici ya da cezmedici bir amil olmasa fiil mudari merfudur. Tamam. O zaman yeşfa'anın başına bakıyoruz. Nasb edici yok. Cezmedici yok. O zaman yeşfa'nin merfu. Tamam. Peki ref alameti ne? Ref alameti kardeşler, bu elif ve nun bitiştiği için bu sondaki nun harfi rafenin alametidir. Nun damme yerine naiplik yapar. Bir dammeyi temsil eder gibi düşünebiliriz. Tamam. Yevmel kıyameti. Şimdi diyoruz ki alimler ve evliyalar kıyamet gününde şefaat ederler. Fenercu, biz umuyoruz en yeşfa'a. Her ikisinin şefaat etmesi. Bakın burada yeşfa'aniydi. Burada yeşfa'a oldu. Yani nun harfi düştü. Niçin? Çünkü en, len, key, izen gibi harfler nasb edicidirler. Yeşfa kelimesi o halde mensuptur. Nasb alameti nedir? Hazfun nundur. Nunun hasf olmasıdır. Çünkü dedik ki zaten bir fiil mudarinin sonuna bir zamir bitişirse, bakın tesniye elifi bitişmiş. Bu durumda nasbı ve cezmi o nunun hasfiyle olur. Ki burada hasf olmuş mu? Evet olmuş. Nun harfi gitmiş. O zaman bu kelimenin hazf alameti nundur. Zaten kardeşler nun harfi rafe alametindeki dammeyi, yani rafenin esas alameti dammedir. Dammeyi temsil ettiği için zaten mensup bir fiil mudariden nunun olması ters olmuş olacaktır. Çünkü o dammeyi temsil ediyor. Bunun aslında mensuptur. Yani burada bir zıtlık olmuş olur. O yüzden nun tamamıyla düşüyor, hasf oluyor. Bu nunun hasfı ise bu fiil mudarilerimizin nasb alameti olmuş oluyor. Velem yu'ride anne. Şimdi burada yu'ridanidir. O ikisi yüz çevirmemeler, o ikisi sırt çevirmemelerini ne yapıyoruz? Biz umuyoruz diyor musannif. Şimdi burada aslında yu'ridani. Burada yu'ridu fiiline bir tane tesniye elifi bitişmiş. Bu tesniye elifinin bitişmesiyle Bu fiili mudarimiz artık harekeyle iraplanamıyor. Ne ile iraplanıyor? Harf ile iraplanıyor. Nun harfi onun mesela rafesinin alameti oluyor. Normalde lem olmasa yu'ridani olacak. Merfu olduğu için. Ama lem geldi. Lem cezmedicidir. Cezm alameti olarak nun gitmiş oluyor. Şimdi kardeşler emsileyi hatırlayın. Biz fiil-i mudarinin çekimini öğrendik. Yensuru, yensurani, yensurune, tensuru, tensurani, yensurune vesaire böyle çektik. Fakat orada her talebe bunun hikmetini merak etmiştir. Lem geldiği anda dikkat edin sondaki nunlar gidiyor. Lem yensur, lem yensura, lem yensuru oluyor. Halbuki bu yensuru, yensurani, yensuru neydi? Bunlar niçin gitti? Ya da mesela len harfi getirdiğinde bu da nasb edicidir. Len yansura diyoruz. Tamam. Niçin tesniye ve cemlerde len yansura, len yansuru şeklinde diyoruz? Yani yansurune, yansurani iken işte bunun hikmeti budur. Onun harfleri dammenin temsilcisidirler. Aynen müfret bir kelimedeki damme neyse bunlar da dammenin temsilcisidirler. Bunların hasfi ise o kelimenin nasb olduğuna ya da cezm olduğuna bir alamet olmuş oluyor. Bundan dolayı bunun harfleri gidiyorlar. Şimdi konuyu toparlayacak olursak, bizler zaten isimlerin i'rabını buradan işledik. Dedik ki isimler ya hareke ile i'raplanır ya da harf ile. Hareke ile i'raplandığında komple hareke ile i'raplanıyor. Yani bir karışıklık yok. Sadece hareke ile i'raplanıyor. Bu hareke ile i'raplanması nakıs da olabiliyor. Tam bir şekilde de olabiliyor. Mesela ilk birinci kısımda şunu gördük ki müfret ve cem mükesser isimler tam bir şekilde harekeyle i'raplanıyorlar. Yani rafesi damme, nasbesi fetha, cerri ise kesrayla oluyor. Nakıs bir şekilde de i'raplanabiliyor bu kısma giren isimlerimiz. Mesela gayrimusarif isimler rafesi damme, nasbe ve cerresi fetha ile oluyor. Bakın burada nakıs i'raplanıyor. Bir de cem müennes salim gördük. Cem müennes salim rafesi damme, nasbe cerresi bu sefer kesrayla i'raplanıyor. Bunlar harekeyle i'raplananlar ve hepsi de isimler, dikkat edin. Çünkü fiiller zaten sadece harekeyle i'raplanmaz. Burada gördüğümüz isimler bakın sadece harekeyle i'raplanıyorlar. Onlarda bir hasf yok, onlarda bir harf yok. Yani harekeyle i'raplanıyor. Bir de harf ile i'raplananlar vardı. Harf ile i'raplananlar ise yine nakıs ve tam olmak üzere ikiye ayrılıyorlardı. Bir şey harf ile i'raplanıyorsa ona artık hareke bulaşmıyor. Sadece harf ile i'raplanıyor. Mesela bakın bu esma-ı sitteleri gördük. Esma-ı sitte rafesi vav, nasbesi elif, cerresi ya ile i'raplanıyor. Ya da nakıs da olabiliyor. Mesela cem müzekker salim ve ona haml olan ulu ve işrune Rafesi vav, nasbe cerresi ya ile oluyordu. Tesniye kalıplarının ise rafesi elif, nasbe cerresi ya ile oluyordu. Buraya kadar olan, bu ve fersüye kadar olan kısım tamamıyla isimlerle alakalı. Tamamıyla isimlerle alakalı. Buradan sonra konu fiili mudarinin irabı. Peki fiili mudari nasıl iraplanır? Bakın tek tek hükümlerini söyledik. Eğer fiili mudari sonuna bu tesniye elifi, bir de bu cemi müzekkere delalet eden vav harfi, yensurune'deki vav harfi, bir de muhataba yas bitişmemişse fiil mudarimiz bu kısımda eğer son harfi de sahih bir harfse, illet harfi değilse harekelerle iraplanıyor. Ama tabi hazf da var. Hazf sondaki harekenin hazfiyle oluyor yine. Yani rafesi damme, nasbesi fetha, cezmi ise harekenin hazfiyle oluyor. Harekenin hazfiyle oluyor. Fakat fiil mudarinin son harfi sahih değil de illetli olursa yine rafesi damme, nasbesi fetha ama cezmi harekenin hazfiyle değil. Komple sondaki illet harfinin hazfiyle oluyor. Peki sonuna bu zamirler bitişirse, yani cem müzekkere delalet eden vav zamiri bitişirse mesela yensurune, tensurune ya da tesniyeye delalet eden elif zamiri bitişirse yensurani, tensurani olursa ya da muhatabaya delalet eden tensurine oradaki ya bitişirse bu durumda bu tür fiil mudarilerimizin i'rabı ise rafesi nunun sabit kalmasıyla oluyor. Nasbı ve cezmesi ise nunun komple hasf olması, ortadan kalkmasıyla oluyor. Zaten bu zamirlerin bitiştiği fiil mudari kalıpları 5 tanedir. Bunları ezberlersek çok kolay olur. Ki bunları ezberlemek de çok kolaydır zaten. Bakın yensurani, tensurani, yensurune, tensurune ve tensurine. Şu 5 kalıpta zaten ya tesniye elifiyle beraber nun veyahut da cemaat vavıyla beraber nun ya da muhataba yasıyla beraber nun bitişmiş oluyor bu 5 misalde. İşte buradaki nun harfleri rafenin alameti. Nunun kalkması, gitmesi ise nasb ve cezmin alameti olmuş oluyor. Evet. Böylelikle tamamıyla fiil mudarinin i'rabını da bitirmiş olduk. Fakat ben şuraya dikkat çekmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle fiili mudari ile isimleri karıştırmayın kardeşler. Mesela bir isim düşünelim. Muslimun kelimesi. Müslüman demek. Tesniye getirelim Muslimani. Sakın demeyin ki Muslimani kelimesindeki o nun harfi rafin alametidir. Onun gitmesi nasbın alametidir. Kesinlikle böyle demeyin. Fiil bambaşka bir şey, isim başka bir şey. Biz isimlerde şunu gördük. İsimlerdeki Muslimani'deki ref alameti o eliftir. Tesniye elifinin kendisidir. O nun hiç hasf olmuyor bakın. Mesela ra'eytu muslimin oluyor. Elif ya'ya dönüyor. Ya da cem-i müzekker olan bir isimimizde mesela muslimune.
Bakın mesela ca'eni muslimun, oradaki vav rafin alameti ve ra'aytu muslimine oluyor. Bakın vav ya'ya dönüşüyor. Ha fiili mudaride de mesele bambaşka. Mesela tesniye kalıbındaki bir fiil mudariyi düşünün. Yensurani. Burada sakın demeyin oradaki elif refin alametidir. Bu nasb olduğunda elif ya'ya dönüşür. Hayır, elif kesinlikle bir şeye dönüşmez. Fiil mudaride elif, vav, ya bu harfler hiçbir şeye dönüşmezler. Bunlar da sondaki nunlar giderler. Nasb ve cezm alameti olarak. Ama isimde de tam tersi. İsimde de o nunlar hiç gitmez. Orada refin ve nasbın alameti nundan önceki tesniye elifleri ya da cemaat vavlarıdır. Bunlara çok dikkat edelim. Yani isimleri kendi alanında inceleyeceğiz. Fiilleri kendi alanında inceleyeceğiz. Fiilin vakası bambaşka, ismin vakası bambaşkadır. Buraya da çok dikkat edelim. Şimdi musannif diyor ki ثُمَّ الْاِعْرَابُ. Sonra i'rab. Sonra i'rab. İn eğer zahara, i'rab zahir oluyor, ortaya çıkıyorsa fil lafzi. Eğer i'rab lafızda ortaya çıkıyorsa yusemme lafziyen. İraba lafzi i'rab de söyleriz. Kema fil emsiletil mezkureti. Zikrettiğimiz örneklerde gördüğünüz gibi. Şimdi bizler mesela bazı amillerin ref ettiğini, bazılarının nasb ettiğini, bazılarının cezmettiğini söylüyoruz. Ve tek tek refin alametlerini saydık, nasbın alametlerini saydık, cezmin alametlerini saydık. Mesela rafenin alametlerini düşünelim. Rafenin alameti müfret isimlerde ve mükesser isimlerde dammedir. Ondan sonra ef'alu sittede, esma-u sittede misalen vav harfidir. Yine cem müzekker salim kalıbında vav harfidir. Ya da tesniyelerde elif harfidir. Ya da fiil mudaride nun harfi refin alametidir. Bakın rafenin kaç tane alameti var. Ama asli alamet dammedir tabi. Eğer bir kelimede refin alameti ya da nasbın alameti ya da cerrin alameti açık bir şekilde gözünüzde görebiliyorsanız, bulunuyorsa, telaffuz edebiliyorsanız biz bu iraba lafzi irab diyoruz. Buna lafzi irab diyoruz. Diyor ki fe in lem yezhar. Eğer irab zahir olmasa, yani ortaya çıkmazsa fil lafzi, lafızda, telaffuzda irab ortaya çıkmazsa bel bilakis kuddire fi ahiri, sonuna takdir edilirse, sonuna takdir edilirse, sonuna gizlettirilirse yusemme takdiriyen. O zaman iraba takdiri irab deriz. Bu ne zaman olur? Şundan dolayı. Mesela bir ismin ya da fiilin sonunda bir özür bulunuyorsa, mesela diyelim ki sonunda elif var, sonunda bir elif varsa elif kesinlikle üzerinde irabı çıkartamayız. Yani üzerinde irab hiç almaz. Elif hareke almaz. Ya da vav ve ya varsa vav ve ya kesinlikle damme almazlar. Bir ismimizin sonunda mesela vav harfi var. Ya da bir fiilimizin sonunda vav ve ya harfi var. Bunlar hiçbir şekilde hareke almıyorlar. Ya da mesela ya mütekellim zamiri var. Onu bitiştirdiğimizde kendinden öncesi kesralı bir şekilde olacaktır. Bu durumda kesinlikle hareke almaz. Bu tür durumlarda biz irabı takdir ediyoruz. Gizli bir şekilde burada var diyoruz. Yani burada gizli bir damme var, işte gizli bir fetha var, gizli bir kesre var şeklinde hitap ediyoruz. Bu şekilde olan iraba ise takdiri irab diyoruz. Aslında takdiri irabın örneğini şurada görmüştük. Bakın ned'u fiilinde. Biz dedik ki normalde ned'uvudur. Yani damme var ama bu dammeyi almamasının sebebi ağır olması. Dile ağır geliyor. O yüzden burada damme zahiri bir şekilde gelmiyor. Gizli gizli bir şekilde oluyor. Buna da biz takdiri irab ismini veriyoruz. Takdiri irab niye olur? Söylediğim gibi kelimenin sonunda bazı özürler bulunduğu için, yani bir takım misalen kelimenin sonunda elif olabilir ya da onun haricindeki vav veya gibi illet harfleri olduğunda zahiri bir şekilde hareke çıkmaz. O zaman irabı takdir ederiz, gizlettiririz. Mesela bakın burada bir örnek vermiş. Nehu enel asi. Ben asiyim. Şimdi asi kelimesinin sonunda bakın ya var. Ya var. Ya harfi Arapçada dammeyi kabul etmez, kesrayı kabul etmez, sadece fethayı kabul eder. Şimdi ene asi, ben asiyim örneğinde. Ene bir tabi zamirdir ve bir isimdir. Biz bir şey isimle başlıyorsa buna müpteda diyorduk. Ondan sonra gelen asi kelimesi de müptedanın haberi. Biz biliyoruz ki Arapçada hem müpteda hem de haber merfudur. Merfudur. Peki refin alameti dammedir. Aslında bu asiyu idi. Asiyu. Yanın üzerine damme ağır geldiği için attık dammeyi. Gizli damme koyduk yani. Sanki burada gizli bir damme var. Yani dammeyi takdir ettik. Burada i'rab takdiridir şeklinde bir tabir kullanıyoruz. Şimdi dedik ki eğer i'rab lafızda zahir oluyorsa, ortaya çıkıyorsa i'raba lafzi deriz. Bazı özürlerden dolayı, mesela kelimenin sonunda bahsettiğim gibi illet harflerinin olmasından dolayı İrab ortaya lafızda çıkmıyorsa ama takdir edilebiliyorsa buna da takdiri irab deriz. Fakat ve eğer lem yezhar, ortaya çıkmazsa, ve lem yukadder, takdir de edilemezse, fi ahiri sonuna yusemma mahalliyen. Buna mahalli irab ismini veririz. Bu nasıl oluyor peki? Şimdi kardeşler, Arapçada isimler ya da fiiller konusunda da söyleyebiliriz.
Mu'reb ve mebni olmak üzere ikiye ayrılırlar. Mu'reb i'raplanabilenler. Yani i'rabı ister lafzi alabiliyor, ister takdiri alabiliyor. Bir de hiçbir şekilde i'rab alamayan isimler ya da fiiller var. İ'rab alamayan derken kasıt şu. Başına ne amili getirirseniz getirin. Ne amili getirirseniz getirin. Hiçbir şekilde bunları etkilemiyorlar. Biz bu tür isimlerimize mebni diyoruz. Çünkü sadece bir hareke üzerine kilitlenirler. Bunları hiçbir şey etkileyemez. Aşağıdaki örneğe bakalım. Nehu tevekkelna, biz tevekkül ettik. Ala men, o kimse üzerine ki la yetti, gelmiyor. El hayru hayr illa min ciheti, ancak onun cihetinden geliyor. Şimdi bakın. Tevekkelna, biz tevekkül ettik. Normalde tevekkele fiildir. Kim tevekkül etti? Biz faildir. Buradaki na faildir. Fail nedir? Merfudur. Refin alameti nedir? Dammedir. Niçin na'nın üzerine dammeyi vermedik? Çünkü na bir zamirdir. Hiçbir şekilde zamirler i'rab almazlar. Hareke mareke almazlar. Peki biz ne yapacağız? Siz burada takdir de edemezsiniz. Çünkü i'rabın takdir edilmesi bir özürden, yani bir özür kaynaklıdır. Mesela burada olduğu gibi el-asi kelimesinde bu ya harfi dammeyi alması ağır olduğu için. Hani normalde asiyu olabilirdi ama Araplar dammeyi söylemiyorlar. Ya da mesela sonunda bir elif olsa hiçbir şekilde hareke almıyor. Bu sebeplerden ötürüdür. Lakin mebniler böyle değil. Mesela burada na zamiri belli bir, yani bu kelime zaten bunun üzerine bina edilmiş. Hiç değişmez. Yani bunun böyle olmasında siz işte sonuna bu gelmiş, şu gelmiş diyemezsiniz de. O yüzden burada söyleriz ki buna mahallen merfudur deriz, bu kadar. Peki şeyin alameti, hani refin alameti yok. Sadece mahallen merfu. Yani ref mahallindedir. Eğer burada i'raplanabilen bir isim olsaydı mesela refin alameti dammeyi alabilirdi ama na burada ne yapmıyor? Hiçbir şekilde i'raplanmıyor. İşte tevekkelne, biz tevekkül ettik. Kime? Ala men, o kimse üzerine ki. Bakın men o kimse ki. Ala harfi cer. Men mecrurdur. Hani cerrin alametini almış mı? Hayır. Çünkü men hep sükun üzere mebnidir. Sükun üzere bina edilmiştir. Hiç değişmez. Bakın başına ala gelmiş, hiçbir şey değişmemiş. O yüzden biz deriz ki men mahallen mecrurdur deriz. Mahallen mecrur. Yani takdiren cer almış kesinlikle söyleyemezsiniz. Burada zaten zahiri olarak hiç gelmiyor. Sadece cer mahallindedir söyleriz. Bakın toparlayacak olursak bu sonda kısacası irabın lafzi, takdiri bir de mahalli olmasına değindi musannif. Diyor ki eğer irab ortaya çıkarsa, ki buradan önce işlediğimiz bütün örneklerde açık olması için hep irabın ortaya çıktığı misalleri zikrettik. Bu şekilde olursa iraba lafzi irab deriz. Yani lafzi bir şekilde direkt telaffuz edebiliyorsun. Yazıda yazdığında ortaya çıkarabiliyorsun. Ama eğer İsmin sonunda bulunan bazı sebeplerden ötürü, mesela sonunda bir illet harfi vardır vesaire. Bu sonuna gelen bu şeylerden dolayı eğer i'rab lafızda çıkmıyorsa burada i'rabı gizlettiriyoruz. Takdiri yapıyoruz. Mesela enel asi'de dammeyi takdiri yaptık. Eğer ki i'rab zahir olmuyorsa ve siz takdir de edemiyorsanız, zaten takdir edebilmeniz için sonunda bir sebepten dolayı bu kelimenin sonuna takdir ediyoruz. Mesela burada na zamiri gibi ya da buradaki men ismi gibi bunlar işte sonuna bir şeyin bitişmesi sebebiyle böyle olmamışlar ki. Bunlar zaten Araplar bunun üzerine bina etmişler. Menin başına ne getirseniz getirin. Meni ister fail yapın, ister mef'ul yapın, ister başına harfi cer getirin, ister mudafun ileyh yapın. Ne yaparsanız yapın o men değişmeyecek. Hep sukun üzere mebni kalacak. Bunlara mahalli irab deriz. Ha siz bunlara mesela fail gelmişlerse mahallen merfudur dersiniz. Ref alameti dammeyi almıştır diyemezsiniz ki zaten göz önünde böyle bir şey söz konusu değil. Ha siz takdiri bir şekilde damme vardır da diyemezsiniz. Çünkü sonunda sonuna bitişen herhangi bir durumdan dolayı bu böyle olmamıştır. Bu tür mebni isimler böyle bina edilmiştir. Siz ne buna takdir edebilirsiniz ne de zahiri olarak getirebilirsiniz. Peki nasıl hitap edeceğiz? Sadece mesela diyelim fail konumunda geldiğinde biz biliyoruz ki Arapçada fail merfudur. Diyeceğiz ki mahallen merfudur. Ya da misalen nasb konumunda gelmişse mesela diyelim ki mef'ul olarak gelmiştir. Diyeceğiz mahallen mensuptur. Nasbın hiçbir alametini zaten alamaz. Ne takdiri ne de lafzi. Ya da cer konumunda geldiğinde mahalle mecrurdur diyeceğiz. Mesela bir tane daha örnek verelim. Kalemuke diyorum. Senin kalemin. Kalemuke. Mesela o ke yerine zahiri bir isim olsaydı mesela kalemu Zeydin derdik. Çünkü mudaf mudaf ileyhi olacak. Hani kalemu Zeydin, Zeydin kalemi. Şimdi mudaf mudaf ileyhi cerrediyor. Bakın zahiri bir isim getirdim. Müfret bir isim ve cerresi kesrayla olmuş. Kalemu Zeydin şeklinde olmuş. Ama onun yerine ke zamirini getirdim. Zamirler mebnidir. Hiçbir şekilde harekeleri değişmezler. Zaten harekeyi değiştirmeye kalkarsanız mana karışır. Mesela kalemu ki yapmış olursunuz ki bu da bayan için hitaptır. Fakat ben bir erkek için bu senin kalemindir demek istiyorum. O yüzden oradaki ke zamiri mudafun ileyhidir. Mudaftır ama peki cerrenin yani bir şey zaten mudafun ileyhi olduğunda o şey mecrur olmuş olur. Cerrin alameti nedir? Yoktur. Biz peki bu kelimeye nasıl diyeceğiz? Mahallen mecrurdur diyeceğiz. Çünkü cer mahallindedir. Cer mahallindedir. Orada onun yerine zahiri bir isim olsaydı cer olmuş olacaktı. Evet. Musannif son sözünde diyor ki Tevekkelne ala men la ye'til hayru illa min cihetihi. Tevekkelne biz tevekkül ettik ala men o kimseye ki la ye'til hayru. Hayır gelmiyor illa min ciheti, ancak onun tarafından geliyor ki o da Allah subhanahu ve teala'dır. Çok güzel bir cümleyle Musannif radıyallahu anhu kitabı bitirmiş oldu.
Böylelikle kardeşler elhamdülillah Avamili Birgivi kitabını bitirmiş olduk. Bu kitap nahiv ilminde çok mühim kitaplardandır. Zira gördüğünüz gibi nahiv ilminde çok konuyu anlatıyor. Yani kitap kısa olmasına rağmen çok bereketlidir ve sizi konuların çokluğundan ötürü ve ilk defa karşılaştığınız için biraz yoracak da bir kitaptır. O yüzden mümkün olduğunca çok açık anlatmaya çalıştım. Yani bu kadar böyle vadah bir şekilde anlatmamın sebebi aslında buydu. İlk defa bu kitabı okuyanlarınız zorlanabileceği için mümkün olduğunca dilim döndüğünce anlatmaya çalıştık elhamdülillah. Anlamadığınız konular olduğunda mutlaka geçmiş derslere müracaat edin ve tekrar çok önemlidir. Her gün bu kitabı okuduğunuzda geldiğiniz yere kadar tekrar etmeniz gerekiyor. Ve artı olarak bu kitabın ezberlenmesini tavsiye etmiş olalım. Yani kesinlikle bu kitap ezberlensin de, hatta bu şekilde söyleyelim. Çünkü bizler zaten müfredatımızda nahiv ilminde bu her iki avamilinde, Avamili Birgivi ve Avamili Cürcani'nin ezberlenmesini tavsiye ediyoruz kesinlikle. Ve elhamdülillah bu kitabı da bitirmiş olduk. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler.